Ama kimsenin siyasi hesabı üzerinden partinin sıçrama tahtasına dönüştürülmesine izin veremem, veremeyiz. Bu arada benim elimi zorlaştırmayın ya, benim elimi kolaylaştırın. Bir genel başkanı cevabını vermekte zorlanacağı sorunun muhatabı kılmayın. Yapmayın bunu. Ya söylüyorum, bana sahip çıkın, bana sahip çıkın. Ben sizin gücünüzle bu ülkeye sahip çıkacağım, onu söylüyorum. Yok orada bu varmış, buyurun buyurun lütfen. Yok orada bu varmış, yok orada şu varmış falan. Ya bunlar ne küçük işler. Memleket elden gidiyor, memleket. Atatürk'e Fatiha okumanın neredeyse inançlar silsilesi içerisinde eleştirildiği bir süreç yaşıyor Türkiye. Yeni ihanet projesi kapsamında milli birliğini, bütünlüğünü, beraberliğini kaybedecek ve milli geleceğimiz risk altına girecek. Onu yaşıyor Türkiye. Siyaset kutuplaşmış. İYİ Parti'nin söz söyleme hakkını kısıtlamak istiyorlar. Çünkü doğruyu konuşan İYİ Parti'den rahatsız oluyorlar. Böyle bir durumda küçük meselelerin üzerinde durulmaz değerli dava arkadaşlarım. Ben size söylüyorum, benim kardeşlerim, benim dostlarım, benim dava, mücadele, yol ve kavga arkadaşlarım bu zafiyetin içerisine asla ve kata düşmez. Bu saatten sonra size söylüyorum, aranıza şeytan sokmayın, aranıza şeytan sokmayın diyorum.